Şaşkın tamirci.
Ay ben geleyim bari şu elimi bir yıkayayım ya. Üf, çok pis olmuş ellerim. Aa. Su gelmiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen tamirciyi aramam lazım. Dur. Ay ben bu tamirciyi bir arayayım, hemen gelsin. Böyle olmaz ki, ben nasıl çalışacağım bir sürü. Alo, merhaba tamirci bey.
Efendim buyurun.
Tamirci bey, gelir misiniz lütfen? Bak benim bu suyum bozulmuş, çalışmıyor. Benim bulaşıkları yıkamam lazım. Ben nasıl yapacağım böyle?
Tamamdır, hemen geliyorum.
Hoş geldin tamirci bey.
Hoş buldum.
Çabuk gelmişsiniz ya, herhalde hiç trafik yoktu yolda.
Evet, hiç trafik yoktu. Bir araba vardı, onu da geçtim.
Ya benim bu sıkıntım var ya, hemen halledersen vallahi çok sevinirim ya.
Tamam ya.
Benim o su şeyim bozulmuş.
Benim özel ihtiyacım var.
Evet, nasıl yapacaksınız?
Şimdi ben bunu tornavida
İnşallah. İnşallah zor iş değil. Ay bu ne biçim bir tamirci ya, kafası.
Ben böyle topluyorum.
Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Sen o şapkayı takmasan da olur. Şapkasız da tamir edebilirsin ki. Yoksa şapkasız tamirci olmuyor musunuz yani? Hadi gelin şu benim makinemi tamir edin de.
Tamam, tamir edeceğim.
Birazdan iftar olacak. Yemek hazırlamam lazım. Şaşkın tamirci. Siz şaşkın tamircisiniz çünkü.
Evet, bir şeyler daha var mesela.
Evet, burada bisikletinizi dışarıda bırakabilirsiniz. İçeri almayın lütfen, yerler yeni temizledim.
Tamam. Nerede sıkıntı? Söyle.
Benim sıkıntım burada. Bu çalışmıyor, su vermiyor.
Burada mı?
Onu tamir edersiniz de sevinirim.
O iş bende ya.
Ben şu mağazanı böyle alayım bu tarafa doğru.
O iş bende.
Yardım edeyim bari.
Bende özel eşya da var. Bunu böyle yapman gerekiyor, yapman gerekiyor.
Evet. Zor mu iş mi?
Evet, zor bir iş.
Çok mu zor?
Evet.
Yani hallolur mu? Olmaz mı?
Evet. Bence olur. Ama olmayabilir.
Aa. Yani benim suyum bir daha gelmeyecek mi?
Gidersin musluktan yıkarsın. Banyodaki.
Ama orada da gelmiyor. Her tarafta kesilmiş. Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi tornavidayı takmaya çalışıyorum.
Tornavida takacak mısınız oraya?
Evet, takmam gerek.
Allah, ne yapıyor bu tamirci, ben anlamadım hiçbir şey.
Allah.
Aman şaşkın tamirci.
Evet, bitti.
Bitti mi?
Evet, sıra ne diyor?
Şimdi su gelecek mi?
Hayır, daha gelmedi. Şunu kullanmam lazım.
İyi hadi kullanın da bari. Bakalım.
Buraya takmam lazım.
Ne yapıyor ki acaba ya?
Şimdi sıra ne sıra? Sıra buna geldi. Tornavidaları. Şunu çıkarmam lazım benim ya.
Bitti mi şimdi?
Evet, bitti.
Bir açın bakayım da bu su gelecek mi? Aa! Ya siz sihir mi yaptınız?
Hayır, eşyaları sayesinde.
Oo, eşyaların sayesinde mi? Peki başka yerim de var, onu tamir edeceksiniz. Benim salondaki bir tane sandalyem var, ayağı kırık.
Tabii oraya
Onu da tamir edersiniz, iyi olur. Hadi gidelim de bari.
şu eşyalarımı toplayayım.
Biraz şaşkın tamirci ama işe yarıyor.
Ya bak bana öyle deme. Tamircilere böyle şeyler söylenmez.
Söylenmez, bir daha gelmezler değil mi? Ama bisikletsiz gelebilirsiniz şeyi, sandalyeye.
Neyse bir şey olmaz. Ben bisikletle gelmeyi daha iyi. Ben bisikletle gelmeyi daha çok.
Allah'ım bir de şapkası takmadan gelmiyor. İyi bari de gel. Bakalım sonuç ne?
Gel. Kapat. Beni kızdırmaya çalışma.
Hadi buyurun tamirci bey.
Hangisi?
Bu benim bu sandalye kırık ayak.
Bu mu?
Tamir eder misiniz?
O iş bende ya.
Yani bir de çok güveni var kendinin, özgüveni yani. Çok mu güveniyorsunuz kendinize?
Evet, bu yapıştırıcı bu.
Yapıştırıcı mı? Bakayım.
Bak.
Bunu ne yapacaksınız şimdi?
Bunu şimdi yapıştırmam lazım.
Tamir olacak mı bu?
Evet, öyle olacak. Ben şimdi buna bir şey koymam lazım. Şunu ve şunu. Ve şunu.
Vallahi siz bu işi daha iyi biliyorsunuz.
Sıra.
Bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Oldu mu şimdi benim sandalyem?
Evet, oldu. Tamir tamam. Bak, bunu buradan çıkarmamam lazım. Çıkarırsam geri kırılır.
Ha, bu orada kalacakmış.
Evet, burada kalacak.
İyi tamam, kalsın. O zaman. Evet. Başka benim de orada bir tane çekmecem de var bozuk. Ona da bakarsınız, iyi olur.
Tabii. Ben de elimi şapkamı şurada.
Ama şapkasız da gelmez hiç.
Çünkü
Şapkanı takmazsınız kafanız çalışmıyor mu?
evet.
Aa.
Şapkamı takmam lazım. Çünkü beynim oradan geliyor benim.
Beynin oradan geliyor.
Evet. Şapkamı çıkarmam lazım.
Allah'ım, evin içinde de bisikletle geziyor vallahi. Çekmece orada beyefendi.
Tamam, orada biliyorum zaten, oraya geldim.
Bakar mısınız?
Tabii.
Allah'ım, şapkası da bırakmış şurada. Evet.
Yapmam lazım. Şimdi.
Olacak mı?
Alıyor, evet.
Sanırım böyle olacak. Bunun yarısı buraya gelecek, bu yarısı buraya gelecek bence.
Evet, böyle olması gerekiyor. Evet. Ama hemen şurasını düzeltelim.
Ya beyefendi ses yapmayın da benim bebeğim yatıyor içeride. Evet. Sürekli çık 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 yapıyorsunuz.
Ya tamirciler öyle yapıyor.
Ama benim bebeğim içeride yatıyor. Onu ne yapacağız?
Diyor da. Ama tamircilerin işi bu.
Yani tamam da şimdi iki tane bir şey tamir ettin diye bana bağıracak mısınız?
Hayır. Bakın açılıyor artık.
Ay teşekkür ederim vallahi, Allah razı olsun.
Şimdi sıra neresi var?
Nerede de var, nerede de var. Bakın söyleyeyim şimdi. Bu parça hep bu parçadan ayrılıyor. Onu ne yapacağız?
Tamam, ben onu düzelteceğim.
Ona da halledersiniz de iyi olur.
Tamam.
Burada bakın bence. Şöyle masaya bırakıyorum ben. Evet, hadi bakın. Onu nasıl yapacağız?
Yapıştırıcımı alayım.
Yapışkan mı lazım?
Evet, yapışkan lazım.
Evet.
Evet. Şimdi sıra ne var biliyor musun? Şimdi sıra bu. 9 9.
O ne? Ay.
Evet olacak. Şuna dokunursak bitiyor.
Bitmiş mi?
Hayır daha bitmedi. Tamirat uzun sürüyor.
Tamirler uzun mu sürüyor?
Evet.
Ama benim bebeğim içeride yatıyor. İftara yetişeceğim.
İftara yetişeceksin de. Ama önce şunu tamir etmem lazım.
Evet, iftar. Daha yemek de hazırlayacağım. Ya çok yavaş yapıyorsunuz ama.
Biliyorum zaten. Yemek şeysi bitti.
Bitti mi şimdi?
Evet bitti.
Bakayım.
Bak evet bak.
Oldu mu? Ay vallahi oldu. Ellerinize sağlık.
Şimdi ben bunu eşyalarımı buraya koymam lazım.
Hadi eşyalarınızı toparlayın gidin de daha iftara yetişeceğim ben.
İftara yetişeceksin mi? Ama bu kutu sana yardım edecek.
Evet. Ya bir dahaki sefer ben başka tamirci getireceğim. Çok yavaş çalışıyorsunuz siz. Ben sizin böyle paranızı vereyim. Buyurun. Kaç tane istiyorsunuz?
4 lira.
4 lira mı?
Evet.
Bakın şimdi bu 1, 2, 3, 4 yeter. Bu da bana kalsın bari yemek alayım.
Tamam.
Çok para aldınız ya. Çok pahalısınız ya.
Evet o kadar para aldım. 5 TL verdim bana.
Tamam hadi gidebilirsiniz.
Oh Allah bereketi versin.
Tamirci hadi buyurun gidin de bari. Ben yemeğimi hazırlayayım. Hadi görüşürüz tamirci bey. Ay bu tamirci bey bisikleti unutmuş burada ama. Şaşkın tamirci. Tamirci bey, bisikletiniz kalmış burada.
Ne? Aa!